Bizden bize de şimdi operatör doktor Ahmet Özyazgan'la birlikteyiz. Başarılı doktordan kök hücre tedavileriyle ilgili son teknolojik gelişmeleri öğreneceğiz.
Beylikdüzü'nde kendi kliniğimde hastalarıma hizmet vermekteyim. Sağlık turizmi yapıyorum yurt dışında, özellikle Almanya, Belçika, Fransa, Hollanda, İsviçre, İngiltere ve diğer tüm ülkelerden yurt dışı sigortalar ödemesini karşıladığı için sağlık turizmi yapıyorum. Kendi kliniğimde kök hücre tedavisi dediğim özel bir uygulama yapmaktayım. Şu anda kök hücre tıbbın geldiği son nokta. Normal şartlar altında açık ameliyatla protezli, platinli, narkozlu, bıçaklı bir şekilde iyileşmesi gereken hastaları biz kök hücre tedavisiyle narkoz vermeden, bıçak değirmeden, hastanede yatırmadan, protez platin takmadan aynı gün içerisinde bir saatte hastalarımızın göbek bölgesinde var olan, özellikle hanımefendilerin doğumdan sonra sporda yapsa, diyet de yapsa atamadığı dirençli yağları şu kalemin ucu inceliğinde incecik iğnelerle çekerek alıyoruz. Hem zayıflatıyoruz hastamızı, hem şekillendirip inceltiyoruz, doğum kilolarından kurtarıyoruz. Hem de aldığımız bu yağları saflaştırılmış kök hücre haline getirip gençlik aşısı, gençlik iksiri halinde hastanın problem olan bölgelerine yine ince iğnelerle tek tek nakil yapıyoruz. Bu sayede ameliyatsız, narkozsuz, bıçaksız, protezsiz, platinsiz, kansız, dikişsiz bir şekilde hastalarımızı iyileştirip sağlığına, sevdiklerini aynı gün içerisinde hastanede yatırmadan kavuşturabiliyoruz. Toplumlarda çok sık görülen e, diz kireçlenmesi rahatsızlığı, emin olun erişkin bireylerin her onunun en az sekiz dokuzunda olabilen bir problemdir. Biliyorsunuz hanımlarımız çok titiz, dizlerini koyarak işte halı silme, ev işi yapma, çocuk altı değiştirme gibi işler. Erkekler de dışarıda dizlerini koyarak işler yapıyorlar ve merdiven inip çıkıyorlar. Bu sebepten dolayı yaşımız ilerlediği zaman nasıl cildimiz kırışıyorsa, saçımız, sakalımız nasıl beyazlıyorsa bizim eklemlerimiz, kemiklerimiz de kireçlenme yaparak yaşlandığını belli ediyor. İşte kök hücre tam olarak bakım yaparak tedavi uygulama yöntemi olarak karşımıza çıkıyor. Bu sayede diz kireçlenmesinde ben diz eklemini kapının menteşesine benzetiyorum. Kapının menteşesi gıcırdadığı zaman tepesine nasıl bir damla sıvı yağ damlatsanız gıcırdaması geçerse, göbek bölgesinden aldığımız yağların kayganlaştırıcı etkisini kullanarak hastalarımıza protez platin takmadan ince iğnelerle dizin içerisindeki sürtünme katsayısını ortadan kaldırıp kayganlaştırıcı hale getiriyoruz ve bu sayede herhangi bir ameliyata ihtiyaç duymadan hastalarımızın sıvıları kendi hücreleriyle tamamlanmış oluyor. Bu sayede içerisinde bir gram bile ilaç ya da kimyasal madde olmadığı için hiçbir alerjik reaksiyon veya yan etki riski olmadan, ilaç kullanmadan, bıçak altına yatmadan hastalarımızı sağlığına, sevdiklerine aynı gün içerisinde yuvalarına kavuşturabiliyoruz.
Keza Türk toplumunda çok sık görülen bel ve boyun fıtığı şikayeti emin olun erişkin bireylerin her altı yedisinde olabilen bir problem olarak karşımıza çıkmaktadır. Normal şartlar altında klasik tedavilerde açık cerrahi ile hastalarımıza narkoz vererek, bıçak altına yatarak, protez takarak yaptığımız işlemleri biz hiç narkoz vermeden, bıçak değirmeden, hastanede yatırmadan, protez platin takmadan hastamızın göbek bölgesinde var olan fazla yağlarını çekerek alıyoruz. Hem zayıflatıyoruz hastamızı, hem şekillendirip inceltiyoruz. Hem de aldığımız bu yağları saflaştırılmış kök hücre haline getirip fıtık olan bölgelere ince iğnelerle tek tek nakil yapıyoruz. Bu sayede ameliyatsız, narkozsuz, bıçaksız, protezsiz, platinsiz, kansız, dikişsiz bir şekilde hastalarımız hem zayıflamış oluyor, yüklerinden kurtuluyorlar. Hem şekillenip incelmiş oluyorlar, hem ağrıları gidiyor, hem tedavileri oluyor, hem de zaman kaybetmiyorlar. Özellikle şeker hastalarında göbek bölgesinde biriken yağlar toksik etkili olduğu için o yağlar alındığı zaman şeker hastalığı ortadan kalkıyor. İnsülin kullanan hastalar insülini bırakıyor. üç hap kullanan iki hapa, iki hap kullanan da tek hapa dönebiliyor. Özellikle şeker hastalarında popo dokusundaki yağlar tip iki yağ dokusu olduğu için oradaki yağlar çok hızlı bir şekilde eriyor. Bütün bunları bir gün içerisinde tek seansta yapıyoruz. Ve yurt dışından gelen veya şehir dışından gelen misafirlerimiz uçak biletlerini bize attıkları takdirde benim uzman ve profesyonel ekibim havalimanından gidip onları karşılıyor. Anlaşmalı olduğumuz lüks otellere yerleştirip onların istirahatlerini sağlıyoruz, misafir ediyoruz. Ertesi gün veya o gün hastamız muayenesini oluyor. Muayenesinde kafasına takılan bütün soruları soruyor A'dan Z'ye. Arkasına ücretsiz check-up yapıyoruz. Check-up'la hastamızın saçının ucundan tırnağının ucuna kadar bütün tahlillerini, tetkiklerini, filmlerini sıfırdan sil baştan yenileyip arkasından kök hücre uygulaması için steril, hijyenik ameliyathane şartlarını indiriyoruz. Hastalarımızın bir saat içerisinde bu anlattığım bütün problemlerini hepsini beraber de çözebiliriz. Sağlığına, sevdiklerine kavuşturarak akşam evlerine, yuvalarına gönderebiliyoruz. Yani aynı gün içerisinde uçak seyahatiyle tekrar gönderdiğim hastalarım da oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.